Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Salernitana ile Lazio karşı karşıya geliyor. on iki karşılaşmadan beş puan çıkarabilen Salernitana son maçında Sassuolo ile iki iki berabere kalmıştı. İç sahadaki son maçında Napoli'ye iki sıfır kaybeden Salernitana ligin dibine demir atmış durumda ve alt sıralardan uzaklaşmak istiyor. Lazio ise on yedi puanla ligin orta sıralarında yer almakta. Son maçında Roma ile sıfır sıfır berabere kalan Lazio hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde Celtic'i ağırlayacak ve Celtic karşılaşmasına moralli çıkmak istiyorlar. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Oynadığı on iki maçı da kazanamayan Salernitana'nın işi zor olacak. M S iki bir nokta elli dört on yedi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.